Bir süredir Yahudilerin ticaretteki başarılarının sırlarını araştırıyorum. Bu konuda aslında birçok şey öğrenmeye başladım. Dolayısıyla burada öğrendiklerimi sizlere şimdi madde madde anlatacağım. Tabii aslında öncelikle şundan bahsedeyim. Yani neden Yahudiler bu ticaret konusunda bayağı iyiler? Çünkü birçok millet veya topluluk bir konuya odaklandığında bunu başarılı olabiliyor. Yani biz de sonuçta yıllardır birçok ülkede savaş anlamında başarılı olmuş bir milletiz. Ama Yahudiler de devlette giremedikleri için birçok ülkede bu konuda sıkıntı yaşadıkları için ticarete odaklanmışlar ve bazı dinleriyle alakalı konudan dolayı da buraya doğru yönlenmişler. Yönlendikleri için burada bir başarı ortaya çıkmış. Hatta şu an hani çok fazla zengin olan birçok dünyayı hatta yönetenlerin Yahudiler olduğu çok fazla söyleniyor. Ama neden böyle olmuş? Yani neden ticarette Yahudiler başarılı olmuşlar? Google'ın kurucuları gibi Larry Page, Sergey Brin gibi insanlar neden buralardan çıkmışlar ve bu şekilde başarılı olmuşlar? Bunlardan bahsetmek gerekiyor. Yani burada bazı dinamikler var. Biz buradaki yani severiz sevmeyiz ama iyi yanlarını öğrenmek zorundayız diye düşünüyorum. O yüzden Yahudilerin bu ticaretteki başarının sırlarını öğrenmeye çalıştım. Birinci maddeyle başlayalım. Yahudilerin ticari hayattaki sırlarındaki en birinci konu 10 liralık bir bütçeleri varsa burada 5 liralık en fazla iş yaparlar. Aslında bütün sermayelerini bir işe aktarmazlar. Geri kalan da yedek akçeleri vardır ve bu şekilde ilerler. Ama bizle karşılaştırdığında, hatta bunu ben de yapmıştım. Benim videolarımı izleyenler bilirler. İlk ticarete başladığımda bu hatayı bayağı alenen yapmıştım ve bütün sermayemle ürün aldım ve her şeyi harcamış oldum ve sonrasında sermayesiz kaldım ve bir sürü sıkıntı yaşadım. Aslında yapmam gereken şuydu. Şu anda da aslında eğitimlerde bunu anlatıyorum. Harcayacak bütçenizi belirleyin ve bunun işte belki %30'unu 35'ine ürün alın, yatırım yapın. %25-30'uyla reklama para harcayın ve geri kalan bir bütçeniz kalsın ki sonraki siparişlerde, sonraki işlerinizde bulunsun. Bir problem yaşadığınızda çözecek bir bütçeniz olsun. Biz ticarete başladığımızda bilmediğimiz için yanlış şekilde ilerledik ve hata yaptık. Bu hatayı yapmamamız gerektiğini ben hani şu an Yahudilerin bu sırrını görünce anlamış oldum. Bence çok önemli bir ticari sır. Yedek akçe tutmak, bütçemizi, bütün paramızı tek işe yatırmak bence çok önemli. İkinci madde, Yahudiler 100 liraları varsa 1 liralık, 10 liralık yani aslında daha düşük bir bütçeyle yaşıyorlar. Yani mütevaziler ve çok fazla gösteriş yapmıyorlar. Bu da çok önemli bir konu. Yine Türkiye'de bizim yaptığımız en önemli sıkıntılardan bir tanesi bu. Para kazanan insan hemen altına bir araba alıyor. Lüks bir villa alıyor. Buralar aslında bizim sıkıntı yaşadığımız konular. Bunu yapmamamız lazım bence. Çünkü izlediğimiz işte bu ticari sır denilen konularda buna önem vermişler. İnsanlar sizin çok fazla zengin olduğunuzu gördüğü zaman hemen işte kıskançlık, başka şeyler ortaya çıkabiliyor. Bence Yahudiler de bu yüzden bunu yansıtmamaya çalışıyor. 1 milyar doları varsa bunun onda biriyle, %1'iyle varmış gibi hayat yaşıyor. Bunun gibi aslında birazdan mütevazi yaşamak aslında onların iyi bir sırrı olduğunu düşünüyorum. Bunu yaptıklarından dolayı aslında ticarette de başarılı olma olasılıkları yükseliyor diye düşünebiliriz. Üçüncü madde, Yahudiler öncelikle komisyon işi yapıyorlar. Yani bu ne demek? Aslında böyle kötü bir şey gibi düşünebilirsiniz ama bir Yahudinin oğluna verdiği bir tavsiye var. Çok para kazanmak istiyorsan bir şeyi üret, sat demiş. Eğer daha fazla para kazanmak istiyorsan O ürünü al sat demiş. Eğer çok çok daha fazla para kazanmak istiyorsan önce sat sonra al demiş. Yani aslında önce bu işi oturt, satış sürecini gerçekleştir, sonra satın al. Yani burada aslında çok karlı bir iş modeli oluyor, komisyon. Bu neden böyle? Şu an dünyadaki birçok pazar yerine baktığınızda, hatta dünyadaki en büyük şirketlere baktığınızda mesela Türkiye'de Trendyol var, bir pazar yeri. Amazon var, bir pazar yeri. Alibaba var, bir pazar yeri. Aslında bunların yaptığı bir komisyon işi. Ürünlerin satış sürecine destek veriyorlar. Oradaki bütün trafikten, bütün satış süreçlerinden komisyon alıyorlar. Ama ürün alıp satmayla veya işte üretip satmayla belli ölçüde uğraşmıyorlar. Uğraştıkları durumlar, başlangıçta bunları yapmışlar ama sonrasında burada arada komisyon kazanan bir platform kurmuşlar ve çok ciddi seviyelere bu şekilde ulaşmışlar. Bence Yahudilerin bu konudaki önemli ticari sırlarından bir tanesi de bu. Buraya odaklanmışlar. Bir şeyleri hemen al sat veya işte üretip satayım konusuna çok değil de daha çok nereden komisyon alabilirim, nasıl bu işi yapabilirim demişler. Tabii hani bu kişiye göre değişir ama ben şu an günümüze göre yorumladığımda bu şekilde komisyon işi yapan, örneğin Stripe gibi, iyzico gibi platformlarda ödeme altyapısı, her ödememizden Stripe bizden para kesiyor mesela. Ya da iyzico altyapısını kullanıyoruz, o da aynı şekilde o süreçte gerçekleştiğinde bizden para kesiyor. Yani oradaki olaylar arasında komisyon elde ediyorlar. Bu şirketlerin çok hızlı büyüdüğünü ben de görüyorum. Bence bu da çok önemli bir şey bizim için. Dolayısıyla biz de bence hani şu an geliştirmeye çalıştığımız birçok şeyde bu tür platformlar geliştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Dördüncü madde, Yahudiler bütün görüşmelerini, bütün anlaşmalarını yazılı olarak yapıyorlar. Bu da çok önemli bir konu. Türkiye'de veya işte Türk toplumunda bizde şöyle bir şey var. Hani biz arkadaşlarımızla, ticaret yaptığımız insanlara güveniriz. Bu güzel bir şey. Güvenmekte sorun yok ama yazılı olması aslında olayı biraz daha bir üst seviyeye taşıyor. Çünkü insanlar değişebiliyor. Hayatları değişebiliyor, şartlar değişebiliyor. Yazılı olmadığı zaman insanlar oradan vazgeçebiliyorlar. O yüzden hani yazılı bir anlaşma yapıyor olmak aslında tarafı da bağlayıcı hale getirmiş oluyor. Bunu düstur haline getirmişler. Bence biz de getirmeliyiz ve ne anlaşması yapıyorsak, kimle nasıl bir çalışma yapıyorsak bunu yazılı hale getirmemiz lazım. Bunu ben yani kendi deneyimlerimde de bunu gördüm. Yazılı olarak ilerlemediğimiz çoğu şey çok kötü gitti ve en sonunda kesin sıkıntı yaşadık. En baştan yazılı olarak yazdığınız birçok şeyde de hiçbir problem yaşamıyoruz. Çünkü insan bir şey yazarken daha fazla düşünmeye başlıyor. Konuşurken böyle çok detaya inmiyor ama ya bunu bir yazalım dediğinde ya şu da mı olsa, bu da mı olsa, acaba şuraya da mı eklesek diye düşünüyor. Hatta altına imza atıyorsa daha da fazla bu konuya daha önem veriyor. Bu konuyla alakalı bir arkadaşım bahsetmişti aslında. Bu araştırmada bir insana şunu şunu yapacağım diye yazmasını söylemişler. Bunun öncesinde sadece sözle söylemesini istemişler. İkinci aşamada yazmasını istemişler. Üçüncü aşamada altına imza atmasını istemişler. Bu insanların bu verdikleri sözden dönme oranını gelecekte araştırdıklarında sadece sözle ilerleyenler çok daha kolay dönmüş. Yazanlar daha zor dönmüş ama altına imza atanlar çok çok daha zor dönmüşler. O yüzden aslında bir sözleşme yapıyorsak veya bir anlaşmamız varsa bunu yazılı hale getirmek bence de çok önemli bir düstur. Bunu düzgün bir halde yaptığımızda ticari hayatımızda sıkıntı yaşamayacağımızı ben de tecrübe etmiş oldum. Beşinci madde, Yahudiler birbirine dayanışma kültürü içerisinde. Neden böyle? Belki de hani çok küçük bir topluluk olduğu için birbirine dayanışmak zorunda, birbirine yardım etmek zorunda olabilir ama biz de yardım edebiliriz. Çünkü büyümek istiyorsak, daha büyük işler yapmak istiyorsak bence birbirimize yardım etmek gerekiyor. Hani bu konuda bir fıkra anlatılır ya, zebani konusu. Türkler zebani gerekiyor, birbirini çekiyor gibi. Bu konuda aslında biz birbirimizi çekmememiz lazım ve birbirimize aslında destek olmamız lazım. Bunu işte dünyada Çinliler çok güzel yapıyor, başka milletlerden yapanlar görüyorum. Bizim de Amazon gibi dünyadaki veya başka pazar yerlerinde satış yaptığımız durumda bunu çok fazla gördük. Yani herkes birbirinin ürününe bakmaya çalışıyor. İşte Türk bir arkadaşı onu satıyorsa ben de hemen o ürüne gireyim, hemen fiyatı kırayım, daha çok ben satayım gibi bir düşünce içerisine giriyor ve bu aslında iki tarafa da herkese zarar veriyor. Bu çok sıkıntılı bir düşünce yapısı. Birbirimize destek olsak aslında çok daha hızlı büyüyeceğimizi görebiliriz. Çünkü sadece bir İsrail'e bakıyorsunuz, yani 8 milyonluk bir ülke çok ciddi bir ekonomik güç haline geliyor. Biz burada 85 milyonuz. Daha büyük bir ekonomik potansiyelimiz varken daha küçük bir potansiyelde kalıyoruz. Burada işte birleşmek, beraber olmak, dayanışma kültürü bence çok önemli. Bu konuya çok dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bir diğer madde, Yahudiler bir işe başlayacakları zaman olumlu ve olumsuz yanlarının hepsini düşünürler. Hatta olumsuz yanlarına çok daha fazla önem verirler diye öğrendim. Neden bunu yapıyorlar? Çünkü bir işin zaten başlangıcında her şey böyle olumlu gelmeye başlar. Olumlama yaparız yani aslında biz çoğunlukla. Ve bir şeyin olumsuzluğunu söyleyenlere de çok fazla böyle olumlu bakmayız, yani sevmeyiz aslında. Ama ilk bakmamız gereken bir şeyin neden olmayacağı. Bir işe başlarken ya bu iş neden olmaz, şundan olmaz, bundan olmaz, bundan olmaz. Ama hani olmaz deyip bırakmaktan bahsetmiyorum. Tamam, bunlar olmaz ama nasıl yapabiliriz? Nasıl daha iyi hale getirebiliriz? İşte olumsuz yanlarına odaklandığımızda bu sorunu çözmeye başlıyoruz. Ama sadece olumlu yanlarına odaklandığımızda burada hani hiçbir sorun yokmuş gibi devam ediyor ama aslında çok ciddi sorunlar var ve biz bunu fark etmiyoruz. Buraya odaklanmak lazım. Yani analitik düşünmek lazım. Biraz böyle duygusal olarak ilerliyoruz biz. Bunu görüyorum ben. Ama böyle değil de daha analitik, olaylara net olarak bakarak ilerlememiz gerekiyor. Ya da böyle bir ortaklık yapıyorsak birisi duygusalsa diğer arkadaşın matematiksel, analitik olması lazım. Daha olumsuz şeylere bakıyor olması lazım ki bir eşleşme olsun. Bir işe başlarken kesinlikle olumlu ve olumsuz yanlarına bakmak lazım. Olumlu yanlar çok güzel, işi yapacağız zaten ama olumsuz yanlarına da bakarak onları nasıl düzeltebiliriz diye kesinlikle bakmak gerekiyor. Bir diğer konu öğrenme konusu. Yahudiler insanlar olarak birbirlerine eğitim veren bir topluluk olarak görüyorum. Ve burada aslında dünyayı gezme konusunda da çok ciddi çaba sarf ediyorlar ve oradaki inovasyonları kendi yaptığı işlere aktif hale getirmeye çalışıyorlar ve Birbirlerine, yani çocuğuna, oğluna veya kızına, akrabalarına eğitim verip onların da başarılı olmasını sağlamaya çalışıyorlar. Bu konuda da önemli bir şey var. Çünkü örneğin dedeniz, babanız aslında bir silsile geliyor. Burada toplulukla alakalı bir tecrübe var. Bu tecrübeyle aslında yeni işler yaptığımızda daha başarılı olabiliriz. Yani siz bunu zaten etrafınızda da görmüşsünüzdür. Yani dedesi tacir olan, tüccar olan bir insan oğlu da olur, oğlunun oğlu da olur. Olduğu zaman böyle bir aileden geldiğinizde daha tecrübeli oluyorsunuz. Ama işte babanız herhangi bir ticaretle uğraşmamış, devlet memuru bir insanın bir çocuğu ticaret yapması gerçekten çok zor oluyor. Sıfırdan her şeyi öğrenmek zorunda kalıyor. O yüzden hani bu konuda bence biz de dikkat etmemiz gerekiyor ve ailemizi, etrafımızı yetiştirmemiz, dünyayı gezmemiz ve öğrenmemiz gerekiyor. Dünyadaki inovasyonları öğrenip ailemizi, etrafımızdaki insanları eğitmemiz ve topluluk bilgisine ulaşmamız lazım. Buna ulaşırsak aslında ilerleyebileceğiz ama hani herkes kendi bilgisiyle bir şeyler yapmaya çalışıp bilgiyi sakladığımızda aslında topluluk olarak başarılı olamayabiliyoruz. Bu konulara dikkat etmek bence çok önemli. Son bir maddeden daha bahsedeyim ve bitirelim. Yahudilerin genellikle ticarette yaptığı işlerden elde ettiği gelirleriyle daha hızlı nakite çevirecek yatırımlar yapıyorlar. Ama bu konuda daha yanlış düşünenler biraz daha böyle yatırım yaptığı yerlerde daha hızlı olmayacak ama böyle uzun soluklu arsa gibi. Türkiye'de tabii ki bu konular biraz daha son zamanlarda çok arttığı için güzel bir yatırım gibi geliyor ama normalde ev, araba hani ya da arsa yatırım çeşidi olarak iyi yatırımlar değildir. Ama Türkiye'deki çok hızlı artıştan dolayı son zamanlarda böyle oldu ama daha hızlı paraya dönebilecek nakit tarafta çok fazla tutuyorlar. Bu konularda bence dikkat etmek gerekiyor. Genel itibariyle aslında bu anlattıklarım ticaretin genel metrikleri. İyi ticaret yapmak istiyorsanız, güzel işler yapmak istiyorsanız bunlara uymak mantıklı, faydalı. Burada hani Yahudiler çok iyidir falan demiyorum aslında. Onların yaptığı iyi şeyleri alıp biz de daha iyi ticaretimizi geliştirebiliriz diye düşünüyorum. Bu konuda sizin de düşünceleriniz varsa aşağıda yazabilirsiniz. Sizin de bildikleriniz, ya işte benim de şöyle bir Yahudi tanıdığım vardı, ondan öğrendim şöyle bir ticari bir sır vardı, bunu da ben size yazayım derseniz aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Dediğim gibi burada önemli olan konu bizim buradaki önemli olan metriklerden, önemli olan sırlardan öğrenerek daha iyi kendimizi geliştiriyor olmamız. Bunlara dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Ticaret bence çok güzel bir iş, önemli bir iş ama birbirimize destek olursak ancak başarılı olabiliyoruz. Birbirimize yardım ederek başarılı olabiliyoruz. Bu konuda dikkatli olmak gerekiyor. Son 4-5 yılda gördüğüm kadarıyla az önce de anlattım. Yani herkes birbirinin ticareti engellemeye çalışıyor. Böyle başarılı olamayız. Birbirimize destek olursak ancak başarılı olabiliriz. Dünyada zaten rekabet edecek bir sürü insan var. En azından birbirimize destek olmakta fayda var diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.